Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Nerede o eski oyunlar serimizde beşinci bölüme geldim. Bak yine çok konuştum. Serimize ne lan serimde. Neyse ya, yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Alien. Alien Isolation oynuyor muyum ben kanalımda? Bilenler ya da bilmeyenler için söylüyorum. Ben kanalımda Alien Isolation videoları çekiyorum. Daha bir video var ama neyse, devamı gelecek inşallah. İşte bu Alien nereden nereye geldi demek için bu videoyu çekiyorum. Bu Alien üç. Evet, yine tipsizlik has safhada. Bu ne? Allah belanı geliyor. On, benim oynadığım oyunda bir tane alien var. Merdivenlerden aşağı ineyim mi? Nereye gidiyoruz? Aşağı ineyim mi? Birden aşağı in. Oo! Allah belanı versin. O neydi lan? Öl köpek. Kaçıyor, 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 kaçıyor. Kaçıyor, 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 kaçıyor. Tam neyse, oraya gidilmiyormuş. Yok, buradan aşağı ineceğiz. Hop. İn, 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 in. Aşağı götür bizi. İn aşağı, in aşağı, in aşağı. Gelen var mı? Hop hop hop, öl öl öl. Bak işte Alien Isolation. Nerelerden gelmiş. Oo! Oğlum. Hoş. Yürü git. Ha. Rehine. E, kurtardık, ne oldu? Yukarı çık deme bana. Allah belanızı versin sizin. Çık yukarı, çık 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 çık. Çık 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 çık. Yardır oğlum. Hadi kızım. Haydi hop. Hop. Nereye gidiyoruz? Buraya gidelim bu sefer. Bu ne? Ne işe yarıyor bu? Tam bir işe yaramıyormuş. Gördüm. Şu kafası. Allah belanı, eliymiş o. Ulan buradan geliyor dedim ben size. Onda da var böyle şeyler. Allah razı olsun. Lan buraya gitmeyecekmişiz. Gel bir daha gel, bir daha gel. İndir aşağı bizi. Sağ olasın. Hop. Var mı alien? La bu ne ya? Allah benim belamı. Şuraya doğru. Bu daha değişik bir alien. Oğlum psikopat mısın lan? Ben şuraya atlamak istiyorum. Ha? Allah belanı. İn aşağı in. Merdiven kırılmış. Bir dakika. Şimdi yapacağım. Oha. Aşağı atlayayım mı? Atlayamıyorum. Yukarı çık bari.
İn aşağı. Sağa git, sağa git. Hop yardır. Salak mısın lan? Ya çık lan. Çık yukarı çık. Çık, nasıl tırmanıyor ya? Halkadan fırlamış. Zıpla. Dön geri dönüyorsun. Yardır. Hop elini kolunu hakim ol. Hop yardır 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 yukarı. Aşağıda işimiz kalmadı. Çık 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 hop atla. Hop. E'lere servis. Hop buraya gidelim. Buraya gitmiş miydik? Aa gitmiştik. Korktum lan. Çık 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 çık. Hop. Çık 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 çık. Heh, çok sıkıntılı bir yere geldik. Elim var mı? Oh hızlı gittik. Başka elim var mı? Tam buraya gidilmiyor. O zaman buraya iniyoruz hadi. İn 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 in. Oo yavaş. Time up mı? Fuck you lan. Alien öldüreceğim seni oğlum. Bir daha hadi bir daha deniyoruz. Ne oldu? Ne oldu? E, kurtuluyor bunlar. Ona, ona, o neydi lan? Neyse hadi bir daha. Öl lan öl. Şimdi acımak yok. Yetime acımayacağız artık. Yetime acıyınca hepiniz biliyorsunuz ne oluyor. Allah belanı, Allah'tan acımayacağız. Lan. Keşke acısaydım lan, bu ne? Ha, o yine kaçamıyor değil mi? Salak. Tamam buradan gidilmiyor. Şuraya. Hop şuraya. Hop. Gümbür gümbür geliyorlar. Öl lan. Başka var mı alien? Ha, buradan aşağı. Buradan aşağı inmemiştim ben ya. Oo. Bir dakika. Oraya. Oraya. Şimdi. Allah belanı versin. Heh tamam şimdi oldu. Var mı başka alien? Dayı in aşağı. Başka alien yok mu? Haydi haydi yardır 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 yardır. Hop hop hop. Haydi hop. Hop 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 hop. Yardır. Başka şurada şurada. O elini çekil lan. Heh tamam bu iyi oldu. La ben kapı açmayı daha demin öğrenmemiştim. Bak bu iyi oldu. Hop aşağı. Aşağı lan aşağı. Hop. Şuradan sağa yardırabilsem ben.
La yürü git. La kaç kaç kaç. Evet kurşun bitti. Bu çok iyi oldu gerçekten. La kaç. Şimdi ne yapacağım ben? Sıçtık lan. Hop. Ben buraya atlamasam intihar ederim. Buraya atlamasam videoyu kapatırım. İki denemem kaldı hadi. Hadi bakalım. Başlıyoruz. İki deneme. Zıplama bu değil mi? Tamam. Allah yaptık lan. Aa! Hadi lan git. Lan kurşun kalmadı. Geliyor lan. Lan kurşunum yok, ne yapacağım ben? Hayvan üstünden mi atlayayım, ne yapayım? Lan yanlış tuşa bastım. Bir dakika. Lan tam yapmıştık ya. Yapacağım bu sefer. Hayvanın kucağına düştük ya. Lan alien. Sürem gidiyor zaten. Git karşıya git. Tamam şimdi. Gel hadi gel. Kafa attı ya. Hayvan bize kafa attı. Kapıyı üstüme kapattım. Çok zekiyim değil mi? Ya koş işte koş ya. Ölme ölme ölme. Allah belanı versin. Neyse. Bu zaten Alien Isolation'un nerede, nerelerden geldiğini göstermek için de. Oyun böyle işte. Allah bu oyunun belasını vermesin. Kaç. Neyse. Oyun böyle. Bir dakika şunu öldüreyim ben, içimde kalmasın. Evet. Yeni oyunlarla görüşmek üzere. Güle güle.